Aa, Skittles. Bunu seviyorum. Ah, neden kartlara ihtiyacımız var? Kimin hangi hızlı yiyeceğini bulacağız. Ortalama. Yavaş. Hmm. Bense hızlı olacağım. Harika, süper. Ah, şekerleri yemek için sabırsızlanıyorum. Durması mümkün değil. Benim acelem yok. Ben de ilginç bir şey buldum. Tabii ki Skittles çabucak yutmak eğlencelidir. Ama neden bunun güzel olmasını sağlamıyorsunuz? Bunu yapmak için tek yapmamız gereken şey şekerleri renklere göre ayırmak ve sonra böyle sarmak. Sordum onu. <laughs> Dilime baksanıza, sarı olmuş. Şimdi ise yeşil olacak. İşte bu. Önümde beni hala iki renk bekliyor. Bence çok eğlenceli, eğlenceli ve güzel. Baksanıza rengarenk dişim var ve dilim var. Aha, bu arada senin sıran Tina. Ben de şeker atacağım. Ah, evet ama yakalayamıyorum. Ah, tamamdır, başaracağım bunu. Dur sana yardım edeyim. Ağzını aç. Ben de oraya şeker atacağım. Harika fikir, al şunu. Yakala. Ee, öylesine çok acele ediyorsunuz. Neden şekerleri atıyorsunuz? Bense şekerin tadını çıkaracağım. Tina, şeker bitti. Aa, peki ben ne yiyeceğim? Benim bir fikrim var. Oscar çok bir beyefendi ve çok yavaş yiyor. Bu arada bize de biraz verse çok da üzülmez bence. Pipetim hala burada. Alırım ve her şeyi salalım. Aynen öyle. Harika bir fikir. Ben de fazladan şeker alabilirim. Ya siz ne yapıyorsunuz? Burnumun önünde nasıl çalabiliyorsunuz? Tüplerinizi kestim. Hmm, harika. Şimdi ise ben de bir şey yiyeceğim. Hayır, ne kadar obursunuz siz. Hiçbir şey kalmadı. Yaşasın Nutella. Herkes ona bayılır. Bu sefer yavaşım. Ama ben hızlıyım. Ortalama hızım var. Çok iyi. Pekala, başlıyoruz. Tina başladı bile. Ah, bu çok uzun sürecek. Pekala, ben de Nutella'mı hemencik yiyebilirim. Ah, aptal şey. Bunu nasıl açacağım? Aa, biliyorum. Parmağım var ve... <gasps> Kendi parmağım değil de. Tina parmağını kullanabilirim. Harika. Tamamdır, teşekkürler. Artık kendin de yiyebilirsin. Aa, tamam. Yine de Nutella'yı parmakla yemek çok lezzetli ve çok kolay olacak.
Hmm.
Hmm, harika bir şey. Ama neden tüm elimi kullanmıyorum? Aa, böylesi çok daha hızlı olacak. Ve aslında iki elle yapsam daha da hızlı olacak. Sanırım Nutella yemenin en hızlı yolunu buldum. Aa, çabucak denemek istiyorum. Oh evet, seni anlıyorum. Ay, iğrenç bir şey. Oscar, ne yapıyorsun sen? Kendini görmeliydin. Ya sorun ne? Sen aksine çoktan başlayabilirdin. Tamam, ben de başlıyorum. Dinle Oscar. Acaba bir kaşığın var mı? Aa, hayır, teşekkürler. Neden sordum ki? Benim bir fikrim var. Nutella yemenin ve ellerinizi kirletmemenin bir yolu var. Onu ağzıma döktüm. Hazır. Bu çok lezzetliydi. Ay, büyük kavanozum olması iyi bir şey. Of, ben de kesinlikle biraz daha Nutella istiyorum. Ah, tabii ya, Jolie'nin çikolatasından biraz alabilirim. Mükemmel bir cihazım var. Hmm, çalışıyor. Garip. Nutella nerede? Kavanoz neredeyse boş ama ben hiçbir şey yiyemedim. Oscar, senin için mi? Hayır. Acayip. Tamam, biraz daha deneyelim. Oh, vay canına, çok iyi. Yine hiçbir şey yok. Oscar, bunu nasıl yaptın ya? Yüzündeki çikolatayı görüyorum. Madem öyle bakalım. Bu biraz acı çikolataya ne dersin? Oh, biraz daha Nutella. Harika. Hmm, biraz deneyelim. Tadı güzel ama... Neden bu kadar acı? Yardım edin. Yanıyorum. Ateş var. Başkasının çikolatasını nasıl çalacağını bileceksin seni hırsız. Tamam, öyle olsun. Aa, bu sefer seni kurtaracağım. Biraz süt var burada, ister misin? Oh, evet, çok daha iyi. Oh, Julie, süt için teşekkürler. Bu arada Nutella için de. Ah, Tina, daha açmadım bile. Ah, bizi nasıl da bekletiyorsun? Hadi ama. O kadar bekleyemem, pardon. Acele et. Ah, teşekkürler çocuklar. Oo, bu imkansız bir şey. Bunu daha hızlı yapabilir misin? İşte bak, yapabilirsin. Hadi acele et. Aa, daha hızlı yapamam. Pekala, Nutella'yı denemenin zamanı geldi. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum.
Ya bıktım beklemekten, acele et. Oscar! Tadına bile bakmadı daha. Aa, neden burada oturuyoruz? Hadi biraz gidelim. Aa, lezzetli bir şey. Tina hala yiyor musun? Jolie, buraya gel kız. Oh, hala burada. Vay canına. Aa, benim bu kadar sabrım yetmezdi. Pekala Oscar. Gitmemiz gerekiyor. Hadi çak. Aa, çocuklar, size oturduğum için çok mutluyum. Buradaki herkes dondurmaya bayılır. Bize kartları verin. Ortalama hızım var.
Okay.
Onu çabucak yiyeceğim. Oh hayır, uzun ve yavaş yavaş dondurma yemem gerekecek. Haha, şanssızlık. Çabucak dondurmamın tadını çıkarabilirim. Oh, ne kadar kıskandığımı bir bilseniz. Hmm, Jolie, acele et. Ben de dondurma istiyorum. Hey, kaşığım nerede? Ha, beklemekten yoruldum. Şimdi bu kaşık benim olacak. Dondurmamı çabucak halletmem gerekiyor ama çıkaramıyorum. Bir dakika, böylesi çok daha lezzetli ve kolay olacak. <laughs> Lezzetli görünüyor. Ama sen neden titriyorsun? Her şey yolunda, sadece biraz soğudum. Aa, Oscar! Peki ne yapacağım? O dondu. Benim bir fikrim var. Burada brülör var.
Oh.
Aa, aynen öyle. Hadi seni ısıtma makinesiyle kurutalım. Ha, harika, teşekkürler. Sensiz kesinlikle sonsuza dek buz gibi kalırdım. Aa, sense bunu bana ver ve dondurmanı ye. Tamamdır, şimdi ben dondurmamın tadını çıkarabilirim. Kendime klasik bir külahta dondurma yapacağım. Bunu yapmak için dondurma toplarına ihtiyacım var. Onları külaha koydum ve yiyebilirim. Harika bir fikir. Ne kadar iştah açıcı. Şuna baksana. Hayatımın en büyük külahı. Hey Oscar, hayal bile etme. Eğer ona dokunursan seni neyse söylemeyeceğim. Aa, baksanıza buna, dondurmam daha da kocaman oldu. Şimdi tadına bakabilirim.
En azından küçük bir parça ver lütfen. Ay, bu çok lezzetli. Aa, hayır, her şey düşüyor. Olamaz, yardım edin. Of ya, keşke bana verseydin. Tina, yüzünü görmeliydin. <laughs> Hepsi dondurma içinde. Çok aptal görünüyorsun. Bu hiç de komik değil. Oh, tamamdır. Julie hadi ama. Aa, dondurmam çoktan erimeye başladı bile. Aa, onu nasıl yiyeceğim? Aa, onu yemek çok zor. O yüzden onu içebilirim. Hayır. Yapma, her şey dökülecek. Oo, korkunç bir şey. Ne oldu ya? <laughs> Neden korkunç olsun, bu benim dondurmam. İstediğim gibi yerim. Aslında hoşuma gitti. <laughs> Julie, şimdi sana şirin diyeceğiz. İşte kim başlayacak birinci? Vay canına, bu Julie olacak. Hadi sen de kola şişesi var mı? Demek Nick'te de kişi var. Vay canına, sadece kimde çikolatalı ve kimde ise gerçek olduğunu bulalım. Önce Julie başlayacak. Öncelikle açacağım. Garip, neden açılmıyor? Dişlerimle deneyeceğim. <gasps> Anladım, çikolatalı şişem var. Nick sen de dene. Umarım bende de çikolata da vardır. Ah hayır, dişlerim, kolum gerçekmiş. Sadece açabilirim ve içebilirim. Hmm. Ups. Julie üzgünüm ama kolada gazlar var. Merhaba demek istiyorlar sana, üzgünüm. Hepsini içmeliyim. Onu çok seviyorum. Acaba bende ne var? Vay canına, bir şey görüyorum. İçinde çikolata var. Tadı inanılmaz. Hmm, nefis. Julie sen her tarafın çikolata içinde. Neden bu kadar sırıtıyorsun? Ne? Olamaz. Ama neyse, hepsini yiyebilirim. Hiçbir damla bile kaybetmek istemiyorum. Hmm, burnumdan mı kalmış? <laughs> Evet, görüyorum. Şimdi onu alacağım. Parmağımla çekeceğim. Hmm, leziz. Neden bekliyorsun Nick? Beni kıskanıyor musun? Çikolatalı kola mı istiyorsun? Vay canına, şişe çikolatadan. O kadar lezzetli ki tüm hayatım boyunca sadece çikolata yemeye hazırım. Ne var Nick? Hayır, neden şüpheli bakıyorsun? Hayır, çikolata mı istiyorsun? Sana vermeyeceğim. Nefis. Hadi iç kolanı, ben bitirdim. İşte içeceğim. Burada çok az kaldı zaten. Julie, gerçekten benim kolumu tatmak istemiyor musun? Aa, harika bir fikrim var.
Burada bir şey var. Julie, orada ne olduğunu görmek ister misin? Hiçbir şey görmüyorum. Daha iyi bak. <laughs> Ya böyle yuttu. O bir şakaydı. Umarım benim kolamı sevmişsindir. Şimdi ben onu içeceğim. Ben de şaka ne olduğunu biliyorum. Şimdi Nick'in kolasına biraz Mentos ekleyeceğim. Nick, baksana üzerimize meteor düşüyor. Harika, yuttu. Şimdi biraz Mentos ekledim ve bekliyorum. Koladan bir volkan. Beni kandırdın ama orada hiçbir taş yoktu. Aa, Julie sen ne yaptın? Anneciğim dikkat et. Şimdi önce kim başlayacak? Aynı anda mı? Harika. Vay be, kırmızı acı biber. O çok acı olmalı ve yakıcı. Jolie'de de var. Bakalım çok benziyorlar. Gerçek hangisi olacak? Anlayamıyorlar. <gasps> Jolie'nin harika bir fikri var. Nick, sen başlayacaksın. Tamam, deneyeceğim. Hmm, çok korkutucu görünüyor. Bir ısırık alacağım. Vay be, bu çikolata. Ben çok şanslıyım. Ah, tebrikler, çok havalı. O zaman demek bende gerçek biber var mı? Hayır, belki değişmeliyiz. Nick lütfen, senin biberini yemeye hazırım. Ne kadar açgözlüsün. Biberimi kendim yiyeceğim. O çok lezzetli. Ah, tüm zaman bunu yerdim. Jolie, kıskanıyor musun beni? Bu turda ben şanslıyım. Ah, bitirdim. Bayılırım çikolataya. Hadi Jolie başla. Bu. Ah, harika bir denemeydi ama hayır, biberini kendi yemelisin. Tamam öyle olsun ama çok istemiyorum. Nick lütfen acı bana. Aslında her şey yanacak ama ona dokunmaktan bile korkuyorum. Anneciğim. Ah, ne kadar uzun sürdü korkak seni. Şimdi her şeyi çözeceğim. Al bakalım. Böylesi çok daha iyi. Hadi ye. İşte yiyeceğim, göreceksin. Sonuna kadar bitireceğim ve her şeyi yapabileceğimi kanıtlayacağım. Gördün mü? Birkaç dakika içinde hepsini yedim. Ben korkusuzum ama sen korkaksın. Hayır hayır, aslında bir şeyler yanıyor Nick. Şimdi içimden bir ateş çıkacak. Ay, yaklaşıyor. Şimdi sana yardım edeceğim Jolie. Al bakalım, bu sana yardımcı olacak. Teşekkürler, şimdi içeceğim. Bir dakika, bu Tabasco. Anneciğim ağzından ateş çıkıyor, yardım edin. Nick kurtar beni. Uçuyorum. Burası çok güzel. Burada kalacağım. Uzay çok iyi. Aa, hayır düşüyorum. Aa, bu iniş yumuşak değildi ama geri döndüm. Şimdi kim açacak? Julie, kızın ehliyetinde önce sen açacaksın. Vay canına, Kinder sürpriz. Bunlar kesinlikle çikolatalı yumurtalar. Harika bir şey. Öyleyse Nick'te ne var? Vay canına, çikolatalı yumurtası mı var? Garip. Belki ikiniz de çikolata aldınız. Julie hadi dene.
Hı? Ben çok seve seve deneyeceğim. Bu iştah açıcı görünüyor. Tüm yumurtaları açıp hepsini yemek istiyorum. Ambalajdan kurtulacağım. Sadece birazcık kaldı. Üzgünüm Nick, senin orada olduğunu unutmuşum. Kafamda sadece Kinder'ler var. Ah, hep ben denemek istiyorum. Hazırım. Hmm. Ne kadar leziz. Ayrıca içinde bonibon da var. Bayıldım. Vay canına. Tamam, burada ne olabilir? Jelibon ayılar. Ne kadar havalı. Jelibona bayılırım. Çikolataya da bayılırım. Burada ne olabilir ki? Vay be, şuna bak Nick. Bunlar Malteser çikolatalı şekerler. Harika. Hemen deneyeceğim. Nefis. Hmm, kim bilseydi böyle lezzetli anneciğim. Nick, beni korkutuyorsun. Hadi kendi çikolatalı yumurtalarını tatsan iyi olur. Kesinlikle bende de olduğunu unutmuşum. Hemen deneyeceğim. Hmm, ıı, ne? Aa, bende gerçek tavuk yumurtaları var. İğrenç. Onu yemek zorundasın. Of, tamam. Çalışacağım. Um, Ay, onları Kinder ambalajına kim koymayı düşünmüş? İğrenç. Bu çok berbat bir şey. Ama ben devam edeceğim çikolatamın tadını çıkarmaya. Aha, baksanıza şekerler. Şimdi hepsini yakalayacağım. Çikolata mı istiyorsun? <laughs> Sana vermeyeceğim. Gerçekten yumurtalarını yemeye devam etmelisin. Bu kadar kötü olacağını bilmiyordum. Tamam, şimdi hepsini yiyeceğim. Aslında bir fikrim var. Bir yumurtayı Julie'ye verebilirim. Kesinlikle yutacak. Bir tane daha. Hmm, gerçek yumurta bende ne yapıyor Nick? Bunlar senin suçun, dayan. <laughs> Baksana kim burada görecek şimdi. Tavuk yumurtalarını bitir. Of hayır. Onlardan harika yumurtalar yapabileceğime karar verdim. Sonuçta bende ne var? İşte mutfak yeteneğim.
Awesome!
Şimdi gereksiz olan her şeyden kurtulacağım. Tüm tavaları böyle sıcak tavaya atıyoruz. Harika, lezzetli kızarmış yumurta olacak. Sana bir dilim bile vermeyeceğim. Jolie, baksana nasıl yapabilirim. Ne? Vay canına. Ee, ne yapıyorsun? Ya benim numaramı mahvettin. Yumurtamı da. Ha, kötü.
Vay canına, burası ne kadar eğlenceli. Bu sesi duydun mu? Bizi gerçekten kapattılar mı? Kurtarın. Burada sıkıştık. Ha, baksana Christy, orada bir şey var. Belki onların anahtarını bulabiliriz. Nerede bulacağız anahtarı? Bilmiyorum. Hmm, anladım. Baksana orada bir şey var. Christy, bu anahtar desenli bir kutu. Burada kesinlikle kasanın anahtarı var. Bu pembe kutu demek, ben sığacağım. Bakalım, umarım orada korkunç bir şey yoktur. Hmm, kuma benziyor. Bakmalıyım. Neye dokunuyorum acaba? Anneciğim! Phoebe, bunlar solucanlar. Hayır olamaz, iğrenç. Artık ellerimi oraya sokmak istemiyorum. Orada ne olduğunu gördün mü solucanlar? Berbat. Tamam, özgürlüğüm için anahtarı çıkaracağım. Peki neredesiniz? Aha, buldum. Hadi acele et, onu açalım. Tamamdır. Ne var orada? Anneciğim, pasta mı? Cidden mi? Anahtar yok. Tamam, en azından lezzetliydi. Aslında çok iyi. Hmm. Baksana, bir tane daha kasa var. Şimdi mavi. Christy, baksana orada ne var? Tamam, öyle olsun. Şimdi benim sıram. Umarım orada solucan olmaz. Onlardan çok korkarım. Burada garip bir şey var. Bazı toplar gibi. Ay, ne düştü? Ah, bunlar Orbis topları. Geçti. Şimdi anahtarı çabucak bulacağım. İşte burada. Anahtarı alabildim. Mavi kasayı açıyorum. İçinde kesinlikle bir anahtar olacak. Peki, neredesin? Bu ne böyle? <laughs> Üzerime mavi toz döküldü. Artık kirliyim. Neden gülüyorsun? Sen de mi kirlenmek istiyorsun? Al bakalım. Hayır, ben sadece pembe rengi severim. Bu kez ne olacak acaba pembe kutumda? Harika bir ilginç bir şey. Ne acaba? Ah, anneciğim, bunlar tavuk pençeleri. İğrenç. Ah, istemeden oldu Phoebe. Anahtarı bulmam gerekiyor. Ben başaracağım. Ay, işte burada. Oley. Phoebe, şu pembe anahtarın ne kadar güzel olduğuna baksana. Hemen kasayı açacağım. Acaba beni içinde ne bekliyor? Aa, hayır, bu iğrenç şey de ne böyle? Her tarafım köpük bir şey oldu. Ay. <laughs> Christy, çok komiksin. Baksana yine kutu. Tamam, senin sıran, git bak. Tamam, ellerim şanslıdır. Bakalım, eminim anahtarı çıkaracak. Garip bir şey var. Ne bu acaba? Bir mavi iğrenç sümüklere benziyor. Tamam, daha az kelime, daha fazla iş. İşte anahtarı buldum. Beni rahat bırakın sümükler. Harika, bu anahtar burada. Mavi kasaya uyuyor.
Tamam, içinde ne var? Hmm, ip mi çekelim? Peki kafama bir şey dökülüyor. Bu mavi boya mı? Korkunç. Bana hiç yakışmıyor mavi ama. Ne? Bu senin kasan yüzünden mi? Hayır, ne kadar boya var. Phoebe durdur şunu artık. Neden kasayı sen açtın ama ben acı çekiyorum? <laughs> Çok komiksin. Yakıştı sana mavi. Vay canına, şimdi pembe kutu. Çabuk anahtarı bul. İyi ki artık temizim. Şimdi bize anahtarı getireceğim. Bu da ne böyle? Bir çeşit kutu. Aa, bu bir parça jöle. Onu parçalamam gerekiyor. İçinde kesinlikle anahtar var. Şimdi seni bulacağım. İşte buradasın. Anahtarı kendim çıkardım ve kasayı açmanın zamanı geldi. Eminim ki orada yüzde yüz anahtar olacak. Kontrol edelim. Vay canına, bu bir silah mı? Muhtemelen su silahı. Havalı şey. Phoebe, bu senin için mavi boya yüzünden. Chrissy yeter artık, kes şunu. Artık sırılsıklam oldum. Ah, iğrenç, al bakalım. Ah, orada yeni bir kutu var. Mavi. Ben gitmeyeceğim. Of, tamam tamam gidiyorum. <laughs> Oley, yine kuruyum. Bakalım burada ne var anneciğim? Burada iğrenç bir şey var. Tamam, kendimi toplamalıyım. Bu ne olabilir? Ne? Göz mü? Ha, aslında bu korkunç değil. Bu çok lezzetli olan jelibon. Hmm, nefis. Tamam, anahtarı bulmalıyım çabucak. Ay, işte burada. Christy, başardım. Hemen kasayı açacağım. Beni burada ne bekliyor? Ah anneciğim. Christy, ben düştüm. Korkunç. Phoebe, iyi misin? Hadi kendine gel. Hadi kalk. Vay canına, iyi misin? Ah, yeni bir kutu mu? Her şeyi çözeceğim. Hiçbir şeyden korkmuyorum artık. Orada ne olabilir ki? Hmm, garip bir şey. Kontrol etmem gerekiyor. Vay canına, bunlar pembe şeker. Harika, onları yiyebilirim. Çok acıktım. Kasede tek bir şey kalmazsa kesinlikle anahtarı bulalım. Aa, ne kadar lezzetli. Vay canına. Bayıldım. İşte bu. Anahtar. Phoebe, başardım. Şimdi kapıyı açacağım. Ama sadece böyle işte, teşekkürler. Aa, burada ne bekliyor beni? Vay canına, dondurma mı? Harika. Hemen hepsini yiyeceğim.
Ne? Tabii seninle paylaşmayacağım, bu pembe dondurma demek benim için. Bu anahtarı almak için bir fincan şeker yemek zorunda kaldım. Bu yüzden dondurma sadece benim için. Ah git buradan. Bak sırada seninle bekliyor. Of tamam öyle olsun. Belki bunun için de lezzetli bir şey olur. Aa, bu ne? Garip, anlamıyorum. Hmm, aslında şimdi çabucak anahtarı bulabilirim. Aha bu yumuşak kumun içinde. İşte burada anahtar. Çok hızlıydı. Şimdi anahtarı açacağım. Ah, beni ne bekliyor acaba? Vay canına, kola. Ayrıca mavi. İster misin? Ama ben de seninle paylaşmayacağım. Hepsi benim için. Christy isteme bile. Dondurmayla paylaşmadın. Ama lütfen. Hayır, o benim sadece. Ve orada bir tane daha kutu var. Sanırım bunun içinden son kasanın anahtarı olacak. Ah bu ne böyle garip bir şey. Yumuşacık ve kulakları da var. Kopardım. Vay canına, bu kocaman bir jelibon ayısı değil mi? Garip anahtar nerede? Burada bir yerde olmalı. İşte buldum. Bibi bizim için son anahtarı buldum. İçinde tam kesinlikle en büyük anahtar olacak eminim. Oley, işte o. Biz kurtulduk. Hadi gidip çabucak açalım. Vay canına, harika. Ne kadar güzel. Biz başardık. Hadi buradan çıkalım. Anahtar tam olmalı. Kafesi aç. Yaşasın, başardık. Buradan kaçalım.